Merhaba arkadaşlar. Bugün büyük gün. Şu karşı tarafta görmüş olduğunuz kümeste bizim kekliklerimiz var. Keklikleri bugün ilk defa dışarıya çıkaracağız. Bakalım tepkileri ne olacak? Ben de merak ediyorum. Ben arkadaşlar şimdiye kadar belki yüzlerce hayvan besledim. Belki 10'a yakın farklı hayvan besledim. Hiçbirisine esir muamelesi yapmadım. Şimdi bu hayvanlar da hani uçucu özelliği olduğundan dolayı genelde insanlar işte böyle bir kafeste veya işte küçük kümeslerde falan bakıyorlar. Esir hayatı gibi hayat sürüyor genelde hayvanlar maalesef. Ben de yani kümesimize getireli belki bir 3-4 gün, belki 5 gün falan oldu. Artık yavaş yavaş kümese benimsediklerini tahmin ediyorum, alıştıklarını tahmin ediyorum. İlk defa akşam üzeri bir dışarıya çıkartacağım. Kapılarını açacağım ve hareketlerini gözlemleyeceğim. Tabii öncesinde yapacağım bazı hazırlıklar var. Şu hayvanları ürkmesinler diye bunları yerlerine katacağım ve oradaki kekliklerimizi dışarıya çıkartacağım ilk defa. Akşam üzeri olduğundan dolayı hani uçma ihtimali, kaçma ihtimali tabii ki var. Ama yani çok o ihtimali değerlendirmeyeceklerini, düşünmeyeceklerini umuyorum ve bekliyorum. Artık kaçarlarsa da keyifleri bilir, kendi tercihleri. Onlara bir tercih hakkı sunacağım. Eğer ki kaçmaz, buralarda durur da yine bizim kümesimize girerlerse onlara bakacağız, besleyeceğiz ve onların nesillerini, sayılarını çoğaltmaya çalışacağız. İlk defa dışarıya çıkaracağız. Kekliklerimizi şöyle bir etrafı gezdireceğiz. Ben de sizler gibi merakla durumu ve sonucu bekliyor olacağım. Şimdi bu hazırlık yapayım, arkasından hayvanlarımı dışarıya çıkaracağım. Çocuklar, hadi bakalım. Sizin teneffüs saati sona erdi. Birazdan içeri alacağım sizi. Hemen suyunuzu, yeminizi takviye ettikten sonra 5 dakikanız var, tamam mı? Son 5 dakika. Ondan sonra sizleri içeri alacağım. Kekliklerimize şöyle bir yaklaşalım. Bakın burada bizim 4 tane kekliğimiz var. Birisi eski, 3 tanesi yeni keklik. Eskinin kaçma ihtimaline pek ihtimal vermiyorum ama tabii yenilerin sağı solu belli olmaz. Ona da bakacağız artık yani. Şu bizim eski kekliğimiz. Onu önceden dışarıya çıkartıyordum. O uçmadı, kaçmadı. Ama şunlar ne yapar, nasıl bir tepki verir bilemiyorum. Birazdan öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, şu yaramazları nihayet oradaki kümese gönderdim. Normalde şu kümese girmeleri gerekiyordu. Bir türlü sokamadım. Gündüz vakti olduğu için böyle hava kararınca kendileri giriyorlardı. Neyse sağlık olsun, oraya gönderdim. Şöyle biraz yiyecekler de koydum. Ekmek ve yeşillik, maydanoz. Bakalım şimdi, Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa kekliklerimizi dışarıya bir çıkaralım bakalım. Ne olacak hep beraber göreceğiz.
Ben şöyle oldukça geriye çekildim, uzaklaştım. Hemen dışarıya çıkmaya alışkın olan kekliğimiz, erkek keklik o, dışarıya çıktı. Bakalım diğerleri de yavaş yavaş, evet, adımlarını atıyorlar. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Gelin bakalım çocuklarım. Gelin. Gelin haydi, kurtardım sizi oradan. Gelin hadi. Onlar bir 3 veya 4 gün oldu herhalde oraya geleli. Bu kekliğin eşi gidince onlara arkadaş getirmiştim. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Onlar daha arkadaşlar geldikleri yerlerde de hiç çıkmamışlar şu ana kadar. İlk defa, yani hayatlarında ilk defa normal bir işte toprağa basacaklar, basarlarsa bugün. Bakalım. Bakın bizim öbür eleman alışkın olduğu için hemen dışarıya çıktı. Kanat açma germe çalışmaları yapıyor. Ötüyor bir taraftan da. Ama oradaki yeni gelinler <laughs> daha evlerinden dışarıya çıkmadılar. Olmasa ben videoyu biraz durdurayım. Belki beni burada uzakta da olsam gördükleri için benden korktular, çekindiler olabilir mi? Ben bir yukarıya çıkayım olmasa yukarıdan hareketlerini gözlemleyeyim. Arkadaşlar bakınız, bu sefer de çatıya çıktım. Yine çıkmıyorlar. Hayvanlarımızın kapısı açık olmasına rağmen yeniler çıkmıyor. Eski çıkıyor, etrafı dolaşıyor. Hadi çocuğum hadi. At adımını dışarıya. Bak özgürlük seni bekliyor. Hadi bakayım. Evet. Üçü de şu anda ne yapacağını şaşırmış pozisyonda. Belki de hayatlarında hiç dışarıya çıkmayı bilmedikleri için dışarıya çıkılacağını bile bilmiyorlardır. Neyse bakalım. Yavaş yavaş zamanla bunları alıştıracağız artık. Arkadaşlar bir 5-10 dakika oldu. Hala dışarıya çıkmadılar. Artık çıkmayacaklar mıdır? Nedir bilmiyoruz. Ama gayet güzel ötüyorlar.
Bakalım biraz daha bekleyeceğiz. Bu arada kedimiz geldi yanımıza. Arkadaşlar aşağıya inmiştim. İlk defa bir tane keklik dışarıya çıktı. O da erkek mi acaba? Sanırım o da erkek. Dişiler hala çıkmadı dışarıya. Bir tane daha yeni keklik dışarıya ilk defa çıktı. İçeridekiler ne yapıyorlar acaba? Onu gören diğerleri de muhtemelen çıkacaklardır artık. Hadi gelin be. Gel çocuğum gel. Gel artık gel. Aferin, işte budur ya. İşte budur. Heh. Öbürü nerede içerideki? Hadi onu da çağırın. Hep beraber gelin bakalım. Hadi çocuklarım benim. Güzel çocuklarım. Akıllı uslu çocuklarım. Siz böyle alışacaksınız inşallah. Alıştıracağım ben sizi. Şimdi bunlar diyorlar diyor, burası neresi arkadaş ya? Burası inşallah bundan sonra uzun süre yaşayacağınız mekan. Bakın orada yeşillik var. Yiyin bakalım maydanozdan falan. Sakın öyle kaçayım gideyim falan demeyin yani. Burada öyle kaçacak gidecek bir yer yok. Her taraf sebil sizin. Arkadaşlar iki tane yaramaza engel olamadım. Bunlar var ya, adamı katil eder ya. Bir tanesi orada, bir tanesi orada. Biri de buraya kaçtı. İnşallah bunları bir ürkütüp kaçırmayacaklardır. Şuraya kapatmıştım ya. Buradan atlayıp buraya geldiler. Ben de zaten bunları geri katmaya diye aşağıya inmiştim. Bu sefer de bunlar çıktılar. Neyse bakalım, sağlık olsun. İşte keklikler meydanda. Ama sanki böyle keklikler de ona baş gelebilecek bir büyüklükte diye düşünüyorum. Evet evet. Ha, işte böyle. Yaramazlık yaparsan böyle döverler seni. Ya bu içerideki keklik niye çıkmadı acaba? Bakın yaramazın biri ta nereden geliyor? Vay gıcık vay. Ona bir türlü söz geçiremiyorum ya. Kırma hayvan. Ha, aferin lan, kovala şunu ya. Şu dördüncü kekliği ben merak etmeye başladım. Neden dışarıya çıkmıyor acaba diye.
Keklikleri sok bence içeri.
Evet, dördüncü keklik de orada. Bu sefer bizim yaramaz içeriye girmiş. Orada yaramazlık yapmaya başladı. Ama şükür yani ebatı küçük olduğu için onlara zarar veremez. İşte diğer ikisi de buradalar. Bunlar yeni keklikler arkadaşlar. Eskisi içeriye girdi. Ha, şöyle ya bir kanat açma germe çalışması yapın bakayım. Ah ya, ah ya, ah şu çocuğa ya. Arkadaşlar üçüncü, dördüncü kekliğimiz de çıktı nihayet. Sanırım o bizim eski büyük keklik onu kovalamaya diye içeriye girince bu sefer çıkmayan dördüncü keklik de çıktı. Bakın şu ikisi dişi, şu ikisi erkek. Bütün kekliklerimiz çok şükür nihayet dışarıdalar. Bunlar herhangi bir şeyden dolayı mesela işte kedidir, köpektir vesaire böyle bir hayvandan falan korkup ürkmezlerse kolay kolay havalanmıyorlar. Şu bayağı bir alıştırmaya başladım. Böyle elime gelmese bile bayağı bir yanına yaklaşıyorum. Kaçmaz oldu benden. İnşallah diğerlerini de alıştıracağım bakalım. Ah yaramaz, ah yaramaz. Git oradan, git. Aa, bu o değil ki. Bu öbür yaramaz. İçeri, ha, ha, aferin. Gördün mü? Gördün mü? Vallahi keklikten dayağı yersin. Keklikten bile dayağı yersin. Öyle yaramazlık yaparsan. Koçlar, gelin bakayım ya. Hemen girmeyin içeriye. Gel bakayım çocuğum. İçerideki. Evet. İlk defa dışarıya ayak bastılar. İnşallah bundan sonra önce akşamüstleri bu alıştırma çalışmasını devam ettireceğim. Şu anda saat arkadaşlar 6'yı çeyrek falan geçiyor. Şöyle bir 15-20 dakika sonra falan hava kararacak. Bakın bunların da aynı tavuklar gibi toprak banyosu yapmaya ihtiyaçları var. İnşallah yakın bir zamanda dışarıya sizi tamamen alıştıracağım. Bol bol toprak banyosu yaparsınız gençler. Evet, birkaç gün böyle akşam üzeri çıkardıktan sonra diğer hayvanlarla beraber çıkartmaya alıştıracağım önce. Sonradan da sabahtan diğer hayvanlarla birlikte açıvereceğim kapılarını. Orada vakit geçirecekler inşallah.
Evet sevgili arkadaşlar, işte güzel manzara karşınızda. Ben de çok mutlu oldum bu durumdan dolayı. Artık hayvanlarımız serbest bir şekilde dışarıya çıkmaya, önümüzdeki günlerde de alıştırmaya devam edeceğiz. Dışarıya çıkmaya alıştıktan sonra arkadaşlar, o yaramaz hayvanın yüzünden şu keklik buraya kaçtı, uçtu. Havalandırmamak lazım bunları, bir şeyden ürkütmemek lazım. Bakın yukarıda da bir kedi var ama o kedi herhangi bir zarar vermez bu hayvanlara. Bize alışkın kedi. Şimdi telefonumu kapatacağım. Bu hayvanı inşallah kaçırmadan yakalayıp kümese koymaya çalışacağım. Diğer 3 tanesini kattım kümese. Bakalım bunu nasıl yakalayacağız. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Arkadaşlar bakın, oradan kaçtı. Şuraya geldi. İlk seferde başarılı olamadım, yakalayamadım. Dikenin üstündeydi. Bakalım bu sefer nasıl yapacağız bilmiyorum valla. İnşallah bunu yakalamaya çalışacağız. Arkadaşlar hava kararmak üzere, şu çalının arasına girdi. Ben de biraz bekledim. Burası biraz çalılarla doluydu. Makas getirdim evden. Böyle kestim. Uzanıp alabileceğim bir pozisyona geldi. Biraz bekliyorum böyle sakinleşsin. Biraz da böyle hava kararırsa öyle hani çok mukavemet etmeden yakalarım düşüncesiyle. Şu anda vaziyet böyle. Biraz daha hava karardıktan sonra inşallah operasyon yapacağım. İnşallah başarılı olurum da bu hayvanı da diğer arkadaşların yanına kazandırırım. Yani hani bırakıp gitmiş olsam bunlar tabiatta yaşamaya alışkın olmadıkları için buralarda da çok fazlaca zararlı hayvan var. Domuzundan tutun da porsuğuna, tilkisine, gelinciğine varıncaya kadar vahşi kediler de var böyle. Yani bu hayvan bir akşam dışarıda kalamaz, canlı kalamaz. Belki ikinci akşamda hayatını kaybeder. Onun için bunu bu vahşi hayattan kurtarmak ve arkadaşlarının yanına göndermek gerekiyor. Biraz daha bekleyelim bakalım. Sonucu ben de merak ediyorum sizler gibi. Arkadaşlar nihayet yakaladık hayvanımızı. Akşam olunca böyle hareketsiz kaldı. Ben de iki elimi yanına böyle yaklaştırdım. Hiç hareket etmeden böyle tuttum kolaylıkla. Şimdi kümeslere götüreyim, bunu bırakayım. Çok şükür kayıp yaşamadan ilk tecrübeyi atlatmış olduk.
Nihayet ekibi tamamladık. Seni ürkek ceylan seni. Senin yüzünden bak 2 saatim gitti. Hiç uçmasaydın ne güzel. Girecektik, kapımızı kapatacaktık. Yarın bir gün gene çıkacaktık. Öyle küçük bir civcivden ürkülür mü korkulur mu ya, ne kadar ayıp bir şey. Vallahi beni de bayağı bir meşgul etti. İşimi gücümü bıraktım. Artık bunun peşinde koştum. Çalının arasından çok şükür kurtardık bunu. Getirdik buraya bıraktık. Evet, bu ilk tecrübemiz böyle oldu. Böyle bir sıkıntı yaşayacağıma ihtimal vermemiştim. Ama tabii olası durum bunlarda. Neyse bakalım, sağlık olsun. Kayıpsız bu ilk tecrübeyi atlattık. Bundan sonra ara ara bu şekilde çıkartacağız ve bu hayvanlarımızı buraya alıştıracağız. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.